Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle çok acayip bir şey oldu. Lan düşme ya, yetti basıma ya. Dur burada. Uf, şuraya dayayayım. Ya böyle de olmuyor. Arkadaşlar, böyle görebiliyoruz mu ki ya? Bu Allah'ın cezası. Dayanmıyor ya. Arkadaşlar, şöyle yapacağım. Heh. Bu çok oldu. Arkadaşlar bakın. Size acayip bir şey göstereceğim. Bakın, etkinliklere girdim. Ee, buradan Duello'yu seçtim. Bakın. Durun. Şöyle göstereyim. Bakın, burada Buzz var, Spike var, Leon var, Mortis, Edgar falan var. Ya Allah. Bakın ama. Leon, bak Leon dışında neydi ya? Heh, Leon dışında tüm karakterleri ben satın aldım. Ama Star hediyesi açarken efsanevi çıktı. Ve tıkladığımda da Leon çıktı. Şuradan durun. Burada bir yerdeydi ya. Buradan açmıştım işte. Leon'u efsanevi çıkartıp açtım. Size gösteremedim çünkü ben bir sürü kez tıklıyorum. Ve bakın, Spike var, Leon var ve Buzz var. Ve sizinle yeni çıkan bu kitabı araştıracağız bakın. Şu. Bu sonsuza denk sürüyor. Mortis çıkıyor o kadar. Bir de Spike çıkıyor. Evet. Leon, Buzz ve Spike var burada. Buzz'da dokuz seviye, Spike'da on, Leon'da bir. Spike'da hiper şarj alacağım on bir seviyede. Bir de arkadaşlar bakın.
Benim kulübüme de gelmeyi unutmayın. U V K K Official iki. Toplam toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi var kulübümüzde. Dur o zaman ayarlayayım. Başkan yardımcısı, başkan yardımcısı. Bir de şimdi şunu başkan yardımcısı yapacağım. Terfi ettirdim. İnançı da şey yapacağım. Arkadaşımın kuzeni Kıdemli Uye. Onu da yardımcı yapacağım şimdi. Terfi ettir. O da başkan yardımcısı oldu. Bu havası da kıdemli üye. Bunu da kıdemli üye. İnanç'ın öbür hesabını da kıdemli üye. Hazır. Bakın. Ben başkanım. Başkan yardımcısı bir arkadaşım. Bu da Fake diye birisi. yedi saat önce. Aras da altı saat önce gelmiş. Hiç şey olan yok. Hepimiz bronzuz. Hepimiz full bronz hepimiz. Tek şu ay basrımız, o da çok güçlü. Bir de arkadaşlar hasta oldum ya. Bir like atın ne olur benim için. Dayanmıyor ki de telefon. Evet. Şöyle bir taktik yapacağım. Öyle olmuyor ki. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Şu an hastayım diye tam oynayamayacağım. Tableti de zor tutuyorum zaten. Çomar yapma oğlum. Ne yaptın ya Çomar? Neyse. Arkadaşlar, ben iyileşince size bir sürü video atarım. Sizi şimdilik bir dokuz maç yapayım sizin için. Sonra daha çok maç yaparız. Duello yapmasaydık ya. Aa, basılıyor. Bronz iki yıldan bastı.
Öl ya. Kaybettik bu turu. Şöyle gidelim. Tableti çenemle tutuyorum arkadaşlar ya. Öl. Ya ben bir yere kalsın hiçbir şey yapamam ki. Buzla öldürürüm.